Herkese merhabalar. Begüm Ertem ben. Görmüş olduğunuz gibi Villa Derm Güzellik ve Estetik Merkezi'nin sahibiyim. 10 yıldır Antalya'da Lara bölgesinde hizmet veriyoruz. Bugün sizlere Collagen Lift Paris'in vücudumuzdaki etkilerini paylaşmak istiyorum. Uzun yıllardır, yaklaşık 4 yıldır ben de kendimde kullanıyorum ve gelen bütün misafirlerimiz bunu deniyor. İçeriği neler? Kısaca size bahsetmek istiyorum. Collagen Lift Paris'in en büyük özelliği öncelikle cilt sağlığınız ve güzelliğiniz için gençlik aşısı niyetinde kullandığınız muhteşem bir ürün. Her kadın biliyorsunuz ışıltılı bir cildi hak ediyor. Artı beyler. Yani gençlik aslında dönemimizin en önemli ihtiyaçlarından bir tanesi. İçerinde neler var kısaca anlatacağım. Collagen Lift Paris'in değişik seçenekleri var. Tabii ki her cildin ihtiyacı farklılık gösteriyor. Lekeli ciltler için farklı bir serimiz var. Anti-aging için, yani yaşlanma karşıtı ve daha olgun ciltler için farklı bir serimiz var. Özellikle ben Antalya'da çok fazla güneşe maruz kaldığımız için cildin koruyucu tabakasını gençleştiren ve özel bir seri olan Red Carpet'ı anlatmak istiyorum. Ödüllü bir seri, cildin koruyucu tabakasını güçlendirirken aynı zamanda bağışıklığınıza da destek verecek bir üründür. Herkese kesinlikle tavsiye ederim. Her kadın ışıltılı bir cildi hak ediyor.